Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Arapça üzerine kolay Arapça dediğimiz kısmın en önemli ikinci dersini yapacağız. Üçüncü dersi de tamamladığımızda Arapça ile ilgili öğrenebileceğimize dair içimizde bir güven oluşacak. Kolaylığın ne kadar kolay olduğunu anlamış olacağız. Neden adını kolay Arapça dediğimiz anlaşılacak. Ancak bu birinci ders giriş mahiyetinde zamirler kolaydı. Ancak bu ikinci ders ve bundan sonraki yapacağımız üçüncü ders Arapçanın iskeletini oluşturuyor. Bu çok önemli. Yani bunları yavaş yavaş hazmede hazmede okursak, dinlersek, tekrar alıştırmalar yaparsak ve burada mesela bu ikinci dersimize 15 tane kelime öğrenmiş olacağız örnekler üzerinden. Birinci dersimiz zamirler yaklaşık 10 tane, 12 taneydi. Onları ezberlediğimiz zaman bir de bu kelimelerle beraber üçüncü dersimizde, gelecek dersimizde cümleyi göreceğiz. Bunda daha çok kelime göreceğiz. Kelime yapısını. Üçüncü derste de cümleyi ve bu derste yine böylelikle Arapçanın girişini yapmış olacağız. Bu derste Arapçanın aşamaları dedik. Bu aşamalar nelerdir? İlk önce şöyle kısaca bir başlıkları, kırmızı başlıkları görerek şey yapalım, anlamaya çalışalım. Birincisi harfler. Yani bütün dillerde harfler var. Çince gibi bazı diller hariç tabii. Genel olarak söylüyoruz. Bütün diller neylerden oluşuyor? Harflerden. Sonra o harfleri birleştiriyoruz. Kelimeler oluşturuyoruz. Kelime yapısı, harf yapısı, kelime yapısı. Sonra üçüncü aşamada cümleler. Bu kelimeleri de birleştirerek cümle oluşturuyoruz. Asıl dil bu kelime ve cümleyle alakalıdır. Harfler çok etkili değildir. Birinci derece etkili değildir. Dördüncü aşamada da cümlelerden metinler oluşturuyoruz. Metin dediğimiz buraya altına yazdık. Haber, roman, hikaye, makale, şiir ve benzeri. Bir bütünlük arz eden, ifade eden konuşma ya da yazı. Bunlara genellikle belagat ilmi dediğimiz edebiyat ilgilenir. Edebi sanatlar, o da önemlidir Arapçada. Ancak şeysi burası değil. Harflerle de elif, ba, yani Kur'an-ı Kerim öğrenirken, okumayı öğrenirken öğrendiğimiz için Arapçanın asıl konusu değildir. Asıl konusu kelimeler ve cümlelerdir. Şimdi biz bunlara, bu dört aşamayı yavaş yavaş bu dersimize giriş yapmış olacağız. Şimdi hemen harflerden başlayalım. Harflere dedik ki Şöyle ekrana net gözüksün diye şöyle yapıyoruz. Harfler dedik, Arapçada 28 harften oluşur. Lam elif bir harf değildir. Bizim Türkiye'de harf diye öğretiyorlar. O yüzden vurgulamakta fayda var. O lam ve eliften oluşur. Bunu geçiyoruz hemen. Bunlar daha çok mahreç ile alakalı telaffuzları yani. Bunları öğreniyoruz burada. Kelimeler. Şimdi kelimeler ve cümlelerle ilgili bilgileri kafamıza yazmaya çalışacağız. Güzel tarafı şu. Arapçada hem kelime yapısı hem de cümle yapısı bütün dünya dilleri içinde en kolayı, en mantıklısıdır. Bunları da izah etmeye çalışacağız ki iyice kafamıza yerleşsin. Öyle hocaların, yani sözde İslamcıların, Müslümanlığı, Arapçayı savunanların ya da İslam düşmanlarının, oryantalistlerin, Batılıların, Haçlıların iddia ettiği gibi. Çünkü bunlar her ikisi de aynı noktada birleşiyor. Ne diyorlar? Arapça çok zor bir dildir. Bu bizim hocaların son 100 yıldır, 150 yıldır Batı'dan istemeden de olsa etkilendiklerini biliyoruz. Oryantalistlerden etkiliyorlar. Oryantalistler, İslam düşmanları Arapça zor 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 diye diye bilimsel olarak güya anlata anlata bizdeki hocalar bile ikna ettikleri için zorluğuna, hatta ikna olmaları için ayrıca onlar için kutsanmış metinler icat ederek medreselere yerleştirdiler. Ve bu kutsanmış metinler elbette Arapça ile neredeyse hiç alakası yok. O yüzden Arapça gerçekten zorlaştı. Allah Teala'nın kolaylaştırdığı bir şeyi biz İslam'ımızı bozarken, imanımızı bozarken, dinimizi tahrif ederken, Batılılara benzetirken maalesef Allah Teala'nın kolaylıklarını da zorlaştırdığımız için hayatımız da, Müslümanlığımız da zorlaştı. O yüzden ilk önce bilmemiz gereken, birinci derste söyledik. Ve lekad yessernel Kur'an lizzikr. Andolsun ki biz bu Kur'an'ın dilini, okumasını, ezberlemesini, anlamasını, yaşamasını, her şeyini kolaylaştırdık diyen yemin ederek söyleyen bir tarafta Rabbimiz, bir tarafta hayır ya o ayete bakmayın siz o manada değil. Kur'an'ın dili de zordur, ezberlemesi de zordur. Çünkü hafızı zor olarak gösteren hocaların sayısı %99'dan aşağı değil. Bütün bunları bir kenara atarsak, biz cahil hocalara değil, oryantalistlere değil, biz Allah Teala'nın kelamına iman etmişiz. Bilimin de ötesindedir bizim için. Allah Teala kolaylaştırdım dediyse kolaylaştırmıştır. Şimdi bunları göreceğiz. Kelimeler bütün dillerde kardeşlerim neredeyse ondan fazla çeşidi vardır. Yani bazılarını anlamakta zorlanırız. Hatta çözemeyiz. Tam mantığını çözemeyiz. Hemen hemen bütün dillerde böyledir. Bazı kelimelerin yani hangi gruba girdiğini çözmek bile imkansızdır. Arapçada çok basit. Üç çeşit kelime türü var. Fiil, isim, harf. Fiil ne demek? Eylem bildiren, oluş ya da yapış diye Türkçe'de ya da diğer dillerde ayrılıyor ama biz ona girmeyelim. Bir eylem bildiriyor. Yani bir hareket bildiriyor, bir yapma bildiriyor. Bir de zamana bağlı. Zaten zamana bağlı olduğu için anlıyoruz biz orada eylem olduğunu, fiil olduğunu. Mesela ne zaman sorusunu sorabiliyoruz buna. Geldi dediği zaman ne zaman geldi diyebiliyoruz. Geliyor dediğimiz zaman ne zaman geliyor diyoruz. Gelecek dediğimiz zaman da ne zaman gelecek diyoruz. Velhasıl kelam bu ne zaman sorusunu sorabildiğimiz her bir kelime fiildir.
Bunlar Arapçada üç çeşit fiil, mazi, muzari, emir. Ona sonra girelim. İkinci kelime çeşidimiz, hatta şuradan gidelim. Arapçada kelimeler üç çeşittir. Fiili söyledik. İsim. İsim kendi başına tam anlam var ama ne zaman sorusunu soramıyoruz. Çünkü zamana bağlı bir kelime değil. İşte Ahmet dediğimiz zaman özel isim de olabilir. Kitap dediğimiz zaman, okul dediğimiz zaman, renkler olabilir. Mesela kırmızı dediğimiz zaman, yeşil dediğimiz zaman, büyük küçük diye sıfat bildirdiğimiz zaman vesaire vesaire. Bunların hepsi yani ne zaman diye soramadığımız ama kendi başına bir anlam olan kelimelere isim diyoruz. Sonra bir de harfimiz var. Harf yukarıda gösterdiğimiz şu harfler değil, 28 harfler değil. O bunlardan bir tanesi. İsim ve fiil dışında bütün kelimelerin türü harf kavramı altına girer. Bu kolaylık yönü budur işte. Türkçe'de mesela isim ve yüklem diyelim. Bunların dışında ne vardır? İsim ve fiil dışında bağlaç vardır, edat vardır, ismin halleri vardır. İsmin yalın hali, e hali, i hali, d hali, den hali vesaire. Bunların hiçbirisi Arapçada yok demiyoruz ama kolay. Bunların hepsini tek bir başlık altında, harf başlığı altında. Burada harfi o yüzden edat diye Arapçada bu şekilde bunlar. Fiil, isim, harf diye geçiyor. Bunları fiil ve isim Türkçe zaten aynı olduğu için harfi tercüme edemiyoruz. Çünkü harf desek E, A, B, C gibi, Elif, B, T, S gibi anlaşılıyor. Edat desek edatların dışında da ismin halleri de var içinde. Dolayısıyla harf Arapçaya mahsus bir terim. İsim ve fiilin dışındaki bütün kelimeler harftir. Kendi başına bir anlamı yoktur bu kelimelerin. Ya fiille ya da isimle beraber bir anlam kazanır. Bunlar şimdi örneklerine geleceğiz. Fiiller dedik 3 çeşittir bakın. İngilizce'de tenses dedikleri şeyle ezberlemeye kalktığınızda 18 kadar daha fazla türetenler de vardır ama 18 tane zaman vardır. Bunların hepsini tek tek ezberlemek zorundasınız. Halbuki Arapçada 3 tane sadece. Mazi, bu dili geçmiş zaman Türkçe'ye göre ki mazi Arapça kelimelerin, fiillerin köküdür. Ve özellikle üçüncü tekli şahıs dediğimiz zehebe gitti. Bütün harf şeylerin, fiillerin kökü budur. Salle namaz kıldı. Dahale girdi, haraca çıktı. Ve işin güzel tarafı yine kolay tarafı Arapçada %99 diyebilirim ki en az, yani ne kadar zorlasak da %95'in altına düşmez. %99'a yakın fiillerin kökü 3 harflidir. Bu yönü de kolay. Yani dünyanın hiçbir dilinde böyle bir şey yok. 3 harfli. 3 harfli derken cin falan aklımıza gelmesin. Bu 3 harfli de biz sonra türetebiliyoruz. Bir harf daha ekleyerek mesela yapmayı yaptırmak, inmek, indirmek gibi düşünün. Bu şekilde şey yapabiliyoruz, türetebiliyoruz ama kökü 3 harflidir. Zehebe gitti. Salle namaz kıldı. Dehale girdi. Haraca çıktı. Dehale ve harace'yi biz ayrıca kelime olarak ayrıca inceledik. Onlar da YouTube'daki videolarımızdan izlenebilir. Nasıl kullanıldığı ile ilgili. İkincisi muzaridir. Muzari bize Türkçe'ye göre hatta diğer dillere göre zor bir şeydir.
Kiptir. Çünkü hem geniş zamanı kapsar hem de şimdiki zaman. Geniş zaman ve şimdiki zamanın ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Şu aşağıda örnekte o yüzden biraz da anlaşılacak şekilde yapıyoruz. Geniş zaman 3 zamanı da kapsayan geçmişi, şimdiyi ve geleceği. Genellikle alışkanlıkları bildirir. Ben mesela kahvaltıyı 7'de yaparım dediğimde bu ne demek? Genel olarak her gün bunu yapıyorum. Dün de öyle yaptım, bugün de öyle yapıyorum. Yarın da öyle yapacağım gibi. Buna geniş zaman deniyor. Bir de şimdiki zaman, şu an yapıyorum manasına. O yüzden yezhebu gider veya gidiyor. İki anlamı var. Peki bunlar karışmaz mı hocam? Nasıl yapacağız bunları? Kargaşayı nasıl gidereceğiz? İşte bu cümlenin içinde gelen başka bir kelime her zaman bize hangi manayı olduğunu gösterir. Çok zor, çok nadir olmakla beraber hangisi olduğunu bazen karışma durumu olabiliyor. O da %1 ya var ya yok. O yüzden bu istisna sayılabilir ama genel olarak anlaşılır. Yedhulu girer, giriyor. Yahrucu çıkar, çıkıyor. Bu şekilde. Üçüncü kalıbımız, kipimiz emir. Emir demek emir bildiren fiiller. Bunlar nedir? İzheb git. Bak fiilleri aynı kullanıyoruz ki öğrenelim. Salli namaz kıl. Udhul çık, gir. Uhruç çık. Bunlar tekil hallerini verdik. Çünkü asıl olan bunlardır. Biz bunları çoğul yapacağımız zaman sonuna vav ekleriz. Ve öncesi ötür olur. Mesela zehebu, sallu, sallev, dehalu, haracu, mesela yezhebune, yedhulune, yahrucune hep vav ekliyoruz ve ötüre. İzhebu gidin. Sallu namaz kılın. Udhulu girin. Uhrucu çıkın gibi. Bunlar ayrıca gelecek derslerde ama biz şimdilik bu verilen kadarını bilelim. Şimdi fiille ilgili bu kadar. 3 tane zaman vardı. Mazi, muzari, emir. Bunların altında bu örnekleri ezberliyoruz. İsme gelince isim bir zamana bağlı olmayan dedik. Diğer başka yönü nasıl bileceğiz? Başına elif lam alanların hepsi isimdir. Sonuna tenvin alan başına elif lam tabi alamaz o zaman. Tüm kelimeler isimdir. Ve esre alabilen tüm kelimeler isimdir. Çünkü fiil harf alamaz. Bu isimleri biz dört yönden inceleyeceğiz. Burası çok önemli. Diğer dillerle benzer yönler olsa da çoğunlukla ayrışıyor. Arapça özel, çok zengin ve müthiş bir dil olduğunu, mucize bir dil olduğunu esas buradan daha çok öne çıkarıyoruz. Yani en önemli yerlerden birisi burası. Dört yönden isimleri dört yönden inceliyoruz. Birincisi belirlilik. Belirlilik bizim Türkçe'de tam oturmuyor. Bunun yerine Batı dillerinden örnek verebiliriz. Örneğin özellikle ilkokulda, ortaokulda daha doğrusu İngilizce öğretirlerken an apple derler ya da a book derler. A book bir kitap. The book kitap. Kitabın kendisi. Belli bir kitap. İşte bu Arapçada elif lam genellikle elif lam alıyor. Cins isimler. Elif lam alarak şurada söylediğimiz İngilizce'deki the gibi düşünelim bunu. Alarak şey yapıyor. Belirli hale geliyor. Bunu Arapçada marife diyoruz. Belirli olana. Ancak sadece elif lamlı olmuyor. Özel isimler mesela marifedir. Çünkü elif lam almasına gerek yok. Omar, Ahmet dediğimiz zaman, Muhammed dediğimiz zaman sallallahu aleyhi ve sellem Bunlar marifedir zaten, özel isim. Zamirler birinci ders gördüğümüz o diye belirttiğimiz için marifedir, belirlidir yani bunlar. Diğer dillerde de aynı şekilde. Bizim Türkçe'de bu tam işte dediğimiz gibi tam olmuyor. Evet. Sonra belirsiz olanlar nedir? Cins isimler yani. Onlar da nekre denir. Örnek racülün, bir adam, yani herhangi bir adam. Belli değil. İngilizcesinde yazmışız değil mi? Hemen. Er racülü dersek, elif lam koyarsak adam. Yani belli bir adam. Yani az önce bahsettiğimiz kişi ya da dün gördüğümüz kişi gibi belli karşılıkını aradı. Bu da the man İngilizce'de. İkincisi cinsiyet yönünden. Cinsiyet yönünden yani isimlerin Türkçe'de yine bu yok. Yani diğer dillerde de aslında Arapçada kadar mükemmel değil, onu da söyleyelim. Mesela İngilizce'de she, he diye bir şey var. He, she, it diyoruz değil mi? He erkekler için, yani müzekkerler için, eriller için. She müennesler için, yani dişil için. Ancak it o da cansızlar için diyoruz. Bak karışıyor. Almanca'da da bu var. Der, die, das var. Der erkekler için, die bayanlar için, das o da cansızlar için, yani ikisinin dışındakiler için. Fransızca'da le, la var. İspanyolca'da var. Lö'ler erkek ve tekil. La'lar bayan tekil. Les diye yazan L var bir de. O da çoğul. İkisine birden çoğul oluyor. Arapçada böyle değil işte. El geldiği zaman yeterli. Cinsiyet yönünden dediğimiz gibi el diyorum, yanlış söyledim. Arapçada ise isimler ya müzekkerdir ya da müennestir diyoruz. Yani eril ya da dişil. Genellikle müenneslerin sonuna şu yuvarlak T gelir, oradan anlarız. Mesela talibun bir erkek öğrenci demek. Talibetün bir kız öğrenci. Bu İngilizce'de ikisine de student diyoruz. Ama Fransızca'da étudiant, étudiante. Étudiant, étudiante. Fransızca'da daha belirgin. Bu şekilde bir erkek öğrenci, bir tane erkek öğrenci, bir kız öğrenci. Un étudiant, une étudiante diye Fransızca'da a ve ün diye şeysi de oradaki tenvin belirtisi de müzekker müennesi değişiyor. Evet, Arapçada dediğimiz gibi sonunda yuvarlak T varsa genellikle %100 de %99 müennestir, dişildir. Yoksa müzekkerdir. İstisnalar var dediğimiz gibi. Üçüncüsü hareke yönünden inceliyoruz. Burası çok önemli. İsimler özne durumunda ötre, Türkçedeki özne durumunda ne demek? Etkin durumda olduğu zaman, bu işi yapan durumunda olduğunda ötre alır. Nesne durumunda, yani yapılan durumunda olduğunda üstün alır ve harfi cerden sonra, ki harfi cerler ayrı bir ders olarak geleceğiz. Büyük bir ihtimalle dördüncü derste göreceğiz. Yani ismin başına gelip sonuna esre yapan edatlar diyeceğiz buna, harfler diyeceğiz. Ondan sonra gelenler bir de isim tamlamasında tamlayan. Türkçe'de ile Arapça bunu o isim tamlamasında ayrı bir dersi göreceğiz. 5. 6. dersler olabilir. Orada Türkçedeki tersine olacak. Önce Türkçe'de tamlanan geliyor, işte Arapçada tamlanan sonra tamlayan geliyor. O yüzden tamlayan dediğimiz ikinci isim yani.
İsim tanımlamasındaki ikinci isim esir olur. Bir de harf cerden sonra gelen isim esir olur. Hani Araplar diyoruz ya hareketsiz nasıl okuyabiliyor? İşte böyle okuyorlar. Bunlar da biz belki de ilk 10 dersten sonra bu kafamıza oturacak, yerleşecek. O yüzden şu 3 dersi, zamirleri de saymazsak ikinci ve üçüncü dersi çok ciddiye almamız gerekiyor. Dördüncü çeşidi nedir? Sayı yönden. Bu da ilginç. Dünyada hiçbir dilde, benim bildiklerim en azından 10 tane yabancı dil öğrendim. Bunların içinde hiçbir tanesi yok mesela. Diğer incelediklerimde de yoktur. Genelde bütün dillerde tekil ve çoğul vardır. Yani bir tane olursa ismi ayrı, çoğul olursa buna ek, genelde eklenerek yapılır çoğul. Arapçada ise tekil, ikil ve çoğul vardır. Yani çoğul olabilmek için en az 3 tane olmak gerekiyor. Tekil ayrı, ikil ayrı, çoğul ayrı. Bu yüzden Arapların dışındakiler Arapça öğrenirken ikilleri kullanmakta bu yüzden zorlar. Çünkü mantıklarına yerleşmesi uzun zaman alır. Bu yüzden Arapça, diğer diller de öyledir gerçi. Çok pratik yaparak, çok alıştırma yaparak ancak oturabilecek dildir. Böyle 2 saat Arapça çalışıp da muafiyet sınavını kazanmakla Arapça öğrenilmez. Ya da kopyayla efendim birisine sınavları yaptırarak ilahiyatı birincilikle bitirseniz bile ya da Arap dili ve edebiyatını birincilikle bitirseniz bile Arapça öğrenilmez. Türkiye'deki büyük sorunlardan bir tanesi bu. O yüzden Arapçayı Allah rızası için öğrenmek lazım. Dinin bir dili olarak bir mucize dili öğrenir gibi severek öğrenmek lazım. Tekil, ikil, çoğul. Peki bu nasıl oluyor? Ayrıca çoğullar ayrı bir daha gireceğiz ileride. Çoğullar da kurallı ve kuralsız diye ikiye ayrılıyor. Bunlar şimdilik dursun. Çoğul kısmı. Tekile örnek. Talibun bir öğrenci. Zaten nekre olduğu için de bir öğrenci. Talibani iki öğrenci. Talibune öğrenciler. İşte kuralsız şekilde bunun tullabunda öğrenciler demek. Talebeler diyelim biz bunu daha doğrusu. Şimdi isim, fiil, isim belirttik. Harfe gelince sonuna gelmiş oluyoruz dersimizin. Bugünküyle yarınki ders, yani daha doğrusu ikinci ve üçüncü dersler birazcık normalden fazla olacak. 5 dakikaya geçecek. Önemine binaen bunlarla ilgili sürekli test yayınlayacağız iyice otursun diye. Bu dersi dinledikten sonra ben test hazırlarken siz de Telegram'dan bunu yapmaya çalışın. Telegram'da kolay alt tire Arapça yazdığınızda öncesinde tabii et var. Rahat bulabilirsiniz kanalımızı. Oradan mutlaka bu alıştırma test quizlere katılalım. Harf dedik ki fiil ve isim dışındaki tüm kelimelerdir. Türkçe'de ismin halleri, edat, bağlaç, yani edatlar, bağlaçlar, ünlemler vesaire bunların hepsi nedir? Bunun içine girer harfin. En meşhurları harfi cerler olup ayrı derste aynı demişiz. Ayrı diye hemen düzeltelim şurada. Ayrı bir derste tekrar göreceğiz bunu. Önemine binaen çünkü çok yaygın, çok kullanılıyor Arapçada. Ve harfi cerler de dünyada başka hiçbir dilde yok. Örnek vermişiz harfi cere min, Daha önce dediğimiz gibi ismin başına gelip sonra esre yapıyor. Min, den, dan manasına, fi, de, da, ile, e, a. Bu örnek verdik. Şu örneği ezberleyebilirsiniz. Zehebtu gittim. Minel medreseti okuldan işte min, minel diye geçerken minel diye okuyoruz. İlel beyti eve. El beyt ev, el medrese okul. Başına gelmiş bakın sonuna esre yapmış. Okuldan eve gittim. Sümme sonra salleytu kıldım. Bu arada dikkat ediyoruz. Tüyler ben yaptım manasını demiş demek ki. Oradan da anlayabiliriz. Salle namaz kılmaktı. Zehebe gitmekti. Sümme salleytu sonra namaz kıldım. Hangi namazı? El asra ikindiyi kıldım. Fil mescidi camide. Bu da fi de ne yapıyormuş? Hatta ben bunu değiştirmiştim. Fi mescidil camiati yapmıştım. Onu unutmuşuz. Düzeltiriz inşallah. Okulun, üniversitenin camisinde diye tamlayanın da nasıl esir olduğunu göstermek için o şekilde yazmıştım ama bunu tekrar unutmuşuz. Sonra cümleler demiştik. Arapçada cümleler bu yarınki imkan olursa olmazsa yarından sonra genel cumartesiler geziye çıkıyoruz, gezintiye. İki tür cümle vardır. Fiil cümlesi, isim cümlesi. Diyeceğiz ki fiille başlıyorsa, bir cümlenin başında fiil varsa bu fiil cümlesidir. İsim varsa isim cümlesidir. Harf varsa harften sonrası bakarız. Harf cümlesi yok. Bu kadar basit. Metinlerde başta söylemiştik. Bugünlük dersimiz bu kadar. Testlerimizi, quizlerimizi yapmayı unutmayalım. Ve mümkünse bu dersler henüz başlangıcı olduğu için Arapçaya az çok merak olan tüm kardeşlerimize bunu duyuralım. Altyapısı biraz olsa bile hatta orta seviye görseler bile istifade edeceklerinden emin olabilirsiniz.